Herkese merhaba, Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir çorap modeliyle karşınızdayım. Şöyle desenli bir çorap ördüm. Kenarına püsküller uyguladım. Şöyle taban kısmını göstereyim. Taban kısmını da sade örmek istemedim. Güllerimi aşağı tarafa da ördüm ve bilek kısmını şu şekilde devam ettim. Şöyle çeyizlik çorap modelim. Bunu 3 renkle çalıştım arkadaşlar. Pembe, beyaz, yeşille ördüm. 3 numaralı şişlerle ördüm. Her şişimde 15 ilmek var. Dediğim gibi çeyizlik patiklerimiz, çoraplarımız çok da güzel durdu. Umarım beğenirsiniz. Siz de severek örersiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi her şişimde 15 ilmek var. Öncelikle şöyle burun kısmından başlıyorum. Burun kısmını tamamladıktan sonra şu güllerimi, desenlerimi kuruyorum. Öncelikle beyaz ipimi bağladım. Beyaz ipimi bağladıktan sonra ilk sıramızı beyaz örelim. Şöyle ilk sıramı beyaz örüyorum. Sıramı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk beyaz sıramı ördüm. İlk beyaz sıramı tamamladıktan sonra şöyle ikinci sıramda 3 ilmek beyaz örüyorum. 3 ilmek beyaz ördükten sonra şöyle yeşil ipimi bağlıyorum. 4 ilmek yeşil örüyorum. 4 ilmek yeşil ördükten sonra 6 ilmek beyaz örüyorum. 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi beyaz ördükten sonra, pardon, şöyle 3, 6, 6 ilmek beyaz ördükten sonra tekrar 4 ilmek yeşil öreceğim. 2, 3, 4. Tekrar 6 ilmek beyaz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek beyaz ördükten sonra aynı şekilde gene 1, 2, 3, 4. 4 yeşil, en son ilmeklerim 3 örüyorum. Diğer şişimde de aynı. Gene 3 ilmek beyaz örüyorum. Çünkü arada 6 ilmek beyaz oluyor. 4 ilmek yeşil örüyorum. Tekrar 6 ilmek beyaz örüyorum. Tekrar 4 ilmek yeşil öreceğim. 4 ilmek yeşil örüyorum. Tekrar 6 ilmek beyaz örüyorum. 3 sayıyoruz, 6. Tekrar 4 ilmek yeşil. En son 3 ilmek beyaz örüyorum. Bu şekilde bütün sıramızı eşit örüyorum. Çorabımın ilmeklerini. Tekrar yeşilimi yanımda götürüyorum. İlk başta başladım, sıraya geldim. 3 beyaz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir yeşil ilmeği beyaz olarak örüyorum. 2 yeşil ilmek. Sonuncu ilmeğimi de beyaz örüyorum. Böylelikle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek beyaz. Tekrar 2 ilmek yeşil öreceğim. 2 ilmek yeşil. Tekrar 8 ilmek beyaz örüyorum. Yeşil ilmeğimi de beyaz örüyorum. Ortadaki 2 ilmeğimi yeşil örüyorum. En son yeşil ilmeğimi ve 4 beyaz ilmeğimi gene beyaz olarak örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde örelim.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladıktan sonra şimdiki sıramı baştaki iki beyaz ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi beyaz ördükten sonra iki beyazımız kaldı. İkisini yeşil örüyorum. İki yeşil ilmeğimizi beyaz örüyorum. Tekrar iki ilmek yeşil. 1, 2, 3, 4. Ortada 4 ilmeğimiz beyaz kaldı. Sıradaki iki beyaz ilmeğimi yeşil örüyorum. Tekrar iki yeşil ilmeğimi beyaz olarak örüyorum. Tekrar iki yeşil, 4 beyaz, 4 beyazımı ördüm. 2 yeşil ördüm. 2 yeşil ilmeğimi, ortadaki yeşil ilmeğimi beyaz örüyorum. Gene en son 2 yeşil ve 2 beyaz olarak sıramı tamamlıyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Sıramızı tamamlayalım. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Diğer taraftaki sıramı da tamamladıktan sonra bu sefer bir ilmek beyaz örüyorum. İkinci beyaz ilmeğimi de yeşil örüyorum. Yeşillerimi gene yeşil, iki beyaz ilmeğimi gene beyaz örüyorum. İki yeşil ilmeğimi örüyorum. Ortadaki 4 ilmekle ilmeğimiz var. İlk baştakini gene yeşil örüyorum. 2 ilmek beyaz. Gene en son beyaz ilmeğimi yeşil ve iki yeşil ilmeğimi de yeşil örüyorum. Şu şekilde tekrar beyaz ilmeğimi beyaz örüyorum. 2 yeşil ilmeğimi ördüm. İlk beyaz ilmeğimi de yeşil örüyorum. 2 beyaz. Son ilmeğimi de beyaz ilmeğimi de yeşil ördüm. 2 yeşil ilmeğimi de yeşil, 2 beyaz. 2 yeşilimi ördüm. Bir beyaz ilmeğimi de yeşil olarak örüyorum ve tekrar bir beyaz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yeşil yapraklarımı tamamladım. Şimdilik ipim zaten içinde, kesmedim. Şöyle tekrar pembe ipimi bu sefer alıyorum ve beyaz ilmeğimi ördüm. 3 yeşil ilmeğimi de beyaz olarak örüyorum. Şöyle ortadaki iki beyaz ilmeğimi pembe örüyorum. Yeşil ilmeklerimi beyaz örüyorum. Ortadaki beyaz ilmekleri de beyaz örüyorum.
Şöyle toplam 4, 8 beyaz ilmeğimizi örüyoruz. Ortadaki ilmeklerimizi pembe örüyorum. Tekrar diğer beyaz ilmeğimi de pembe örüyorum. Yeşil ilmeklerimi beyaz örüyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmeğimi ördükten sonra şöyle ortadaki ilmeklerimi pembe örüyorum. Diğer ilmeklerimi beyaz olarak devam ediyorum. İlk sıramızı bu şekilde örelim arkadaşlar. Sıramızı tamamladıktan sonra tekrar örgümün ön yüzündeyim ve sıradaki 2 ipimi alayım, 3 ilmeğimi ördüm. Şöyle dördüncü beyaz ilmeğimi pembe örüyorum. 2 pembe ilmeğimi de pembe, tekrar bir beyaz ilmeği pembe örüyorum. Diğer ilmeklerimi 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeği beyaz örüyorum. Tekrar sıradaki beyaz ilmeğimi pembe örüyorum. Pembe ilmeğimi pembe. Tekrar pembe ilmeğimi ördüm. Sıradaki beyaz ilmeğimi de pembe örüyorum. Aynı şekilde 3, 4, 5, 6. 6 beyaz ilmeğimi örüyorum. Sıradaki beyaz ilmeğimi pembe örüyorum. Pembelerimi pembe, bir beyazı da pembe olarak ördüm. En son 3 beyaz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, desenimizin ilk sırasını ördük. Şöyle ilk sırasını ördükten sonra ben bir sıra beyaz olarak üzerinden geçeceğim. Pembelerimi de hepsini beyaz olarak örüyoruz bu sıramızı. Şöyle ilk sıramızı Evet arkadaşlar, desenimizin ilk sırasını ördük. Şöyle ilk sırasını ördükten sonra ben bir sıra beyaz olarak üzerinden geçeceğim. Pembelerimi de hepsini beyaz olarak örüyoruz bu sıramızı.
Şöyle ilk sıramızı örelim. Evet arkadaşlar, ilk beyaz sıramı ördüm. İlk beyaz sıramı ördükten sonra şöyle göstermek istiyorum. Desenimizi kurarken ikinci sıramızda aynı sırada örmüyoruz arkadaşlar. Bunu bu sırada örerken diğer sıradaki desenimizi şöyle tam ortasına atıyorum. Üçüncü sıramızda aynı şekilde gene örüyorum. Bu sefer öreceğimiz sıra şu baştaki ilk ilmeğimi de açıyorum. Şöyle göstermek istedim. Şu aradaki iki ilmeğimi yeşil öreceğim. Aradaki iki diğer şişimde de bir ilmek ördüm. İlk başta ördüğüm desen gibi gene 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gene başta ördüğüm gibi 8 ilmek beyaz arada örüyoruz. 2 ilmek, pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Diğer örneğimle karıştırdım. Şu baştaki ilmeklerimi beyaz örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi örüyorum. 8 ilmeği ördükten sonra şöyle şu yaprağımızın en son ilmeği ve diğer yaprağımızın en son ilmeğine kadar şöyle 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. 4 ilmekten sonra arada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi ördüm. Tekrar şu şekilde tam yaprağımın ilk ilmeğindeyim. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 beyaz ilmeğimi ördüm. En son 2 beyaz ilmeğimi yeşil örüyorum.
Gene diğer tarafta 1 2 ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 4 5 6 6 beyaz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 1 2 3 4 yeşilimi ördüm. 1 2 3 4 4 5 ve 6. Gene 6 beyaz ilmeğimi ördüm. Gene 1 2 3 4 yeşilimi ördüm. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 ve 6. 6 beyaz ilmeğimi ördüm. En son 2 yeşilimi örüyorum ve diğer 2 yeşil ilmeğimi diğer şişimden alıyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Böylelikle diğer desenimin tabanını hazırladım. Gene 1 2 3 4 5 6 beyaz ilmeğimi ördüm. İlk yeşil ilmeğimi beyaz örüyorum. Gene 2 ilmek yeşil. En son yeşilimi beyaz örüyorum. Gene arada 4 5 6 7 ilk yeşil ilmeğimi de örüyorum. 8 8 beyaz, 2 yeşil. Tekrar 8 beyaz, 3 4 5 6 7 ve ilk yeşil ilmeğimi de 8 örüyorum. Diğer ilmeğimi yeşil örüyorum. Bu şekilde tekrar ilk yeşil ilmeğimi yeşil örüyorum. Gene 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmeğimi beyaz ördüm. 2 ilmek yeşil, 1 2 3 4 5 6 7, bir yeşilimi gene örüyorum. 8 2 yeşil, gene 4 ilmek, pardon 8 ilmek beyaz, Gene en son ilmeğimi yeşil örüyorum. Ve ilk yeşil ilmeğimi gene yeşil örüyorum. Diğer ilmeğimi şöyle beyaz örüyorum. Şöyle 3, 6. 6 ilmeğimi ördüm. Gene ilk baştaki şöyle beyaz ilk iki ilmeğimi yeşil örüyorum. Ortadaki iki yeşil ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar iki yeşil, 6 beyaz, 2 pardon 4 beyaz, 4 beyaz, 2 yeşil, ortadaki iki yeşilimi beyaz örüyorum. Tekrar 2 yeşil, 4 beyaz, 4 beyaz, 2 yeşil. En son ilmeğimi beyaz örüyorum şu şekilde. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladıktan sonra tekrar en son bu köşede şöyle 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar dördüncü beyaz ilmeğimi ve 2 yeşil ilmeğimi örüyorum. 3, ortadaki beyaz ilmeklerimi beyaz, 2 yeşilim var, ikisini yeşil ördüm. Tekrar bir beyaz ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde 2 beyaz, gene 3 yeşil, 2 beyaz, yeşillerimi yeşil örüyorum. Gene bir beyaz ilmeğimi yeşil ördüm. 2 beyaz, tekrar 3 yeşil, en son ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar örgümün ön köşesine geldim. Şöyle örerken pembe ipimi de alıyorum.
2 yeşil ilmeğimi ördüm. 3 beyaz ilmeğim vardı. İlkini gene beyaz ördüm. Aynı şekilde burada olduğu gibi, şuralarda olduğu gibi burada da 3 ilmeğimiz beyaz kaldı. Şimdi yeşillen işimiz bitti. Aynı şekilde gene 2 beyaz ilmeğimi ördüm. 4 yeşil ilmeğim, 3 yeşil ilmeğimi de beyaz örüyorum. Ortadaki 2 beyaz ilmeğimi pembe örüyorum. Diğer ilmeklerimi beyaz örüyorum. 8 ilmek. Şöyle 4 ilmeğimi ördüm. Şimdilik 4 ilmek diğer şişimde de öreceğim beyaz. Ve ortadaki ilmeklerimi pembe örüyorum. 8 beyaz, 2 pembe olarak tamamlayacağız. Tekrar 8 beyaz ilmeğimi örüyorum ve en ortadaki en son ilmeğimi pembe olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzündeyim. Bir pembe ilmeğimi ördüm. Diğer şişteki pembe ilmeğimi de öreceğim. Sıradaki ilmeklerimi 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimi ördüm. Şöyle 8. ilmeğimi pembe olarak örüyorum. 4 pembe, 6 beyaz, 6 beyaz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 4 pembe, 6 beyaz, ve en son 2 ilmeğimi gene pembe örüyorum. Diğer taraftan da 2 pembe öreceğim. Böylelikle bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar örgümün ön yüzündeyim. İlk iki ilmeğimi pembe örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7 ilmeğimi ördüm ve 2 ilmek pembe örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İlk pembe ilmeğimi de beyaz örüyorum. 8. Ortadaki iki pembemi gene pembe olarak devam ediyorum. 8 ilmek örüyorum. Beyaz. En son pembe ilmeğimi de pembe örüyorum. Diğer şişimde de aynı. Şöyle göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi pembe ördüm. Diğer ilmeklerimi 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi beyaz ördüm. 2 ilmek pembe. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmeğimi beyaz örüyorum. 2 ilmek pembe. 8 ilmek beyaz. En son ilmek pembe. Bu şişimde de ilk ilmeğimi pembe örüyorum. Diğer ilmeklerimin hepsini beyaz örüyorum. Bu şekilde. Yükseltelim. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamladık. Yapacağımız diğer sıramızı ilk başta ördüğümüz gibi bunun denginde şurada öreceğiz. Desenimiz böyle oluyor. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Patiğimi başka bir videoda göstermek istiyorum. Hayırlı günler diliyorum.